Museviyiz, biz İseviyiz. Hazreti Süleyman bizim peygamberimiz. Şimdi böyle bir çatışmanın arkasında bir derin devlet var ki bunun evangelik ayağında biliyorsunuz Tanrı'yı kıyamete zorlamaktan söz edenler var. Siyonist ayağı var. Bunun özellikle finans mafyası ve bunun arkasında da bu Agartha. Agartha dünyadaki uyuşturucu, fuhuş ve kumar mafyasının çatı örgütüdür. Ve Agartha
Peki Adnan Oktar'la, Adnan Oktar'la bunların bağını nereden kuruyorsun?
<laughs> o yerli Epstein'dır. Yerli, her şeyin yerli ve millisini yapıyoruz ya. O, ve e, Türkiye'deki en anti-Siyonist hareket hangisi? Refah. Milli Görüş, Erbakan hareketi değil mi? Peki nereye yerleştirildi Adnan Oktar? <laughs> Yani bugünlerde sosyal medyada bir haber dolaşıyor. Suriye'deki Özgür Suriye ordusu var ya hani bizim de destek olduğumuz. Onu kim kurmuş? <laughs> Bir Mossad ajanı, bir kadın. Onda Adnan Oktar'la da resmi çıkıyor. Yani Türkiye'den e, bakıyorsunuz e, Türkiye Cumhuriyetlerden biri geliyor, Rusya'ya geliyor, bombalıyor, Ukrayna'ya kaçarken yakalanıyor. Aa, Malezya'da da Mossad ajanı yakalanıyor. Otelinde yedi tane e, ilk sıraya yakalanmayan silah bulunuyor. Meğerse daha önce gelip oradaki Mossad operasyonunu yapan ekiptenmiş. Ama bu defa
O zaman Say-, e, Sayın Dilipak, Adnan Oktar'ın da, e, siz, e, bir ajanlık faaliyeti.
o söyleyeceğim, söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Ha, buyurun.
Yani e, Malezya'daki adam da meğerse Türkiye'ye gelmiş, burada da e, şeyle konuşmuşlar. Aa, bu Mendi ile, Mendi kimdi? İşte e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yerleşen o Siyonist lobinin Türkiye'deki temsilcisi. Türk vatandaşı yapıldı. Türk dünyasında bunlar e, vatandaşlık aldılar, havralar yapıyorlar. E, neyi ihya etmeye çalışıyorlar? Musevi Türklerin geleneğini, yani e, Karaim Türkleri yeniden örgütlemeye Türk dünyasında Yahudileri. O, o Adnan Oktar e, Habat'ın elemanı. Habat'ın altında ne vardı? Agartha vardı. Agartha'nın altında Amerika'da kim vardı? Epstein vardı. Daha çok Avrupa Amerika grubuna hitap eden. Bunların her ülkeler, her ülkede ve çok yapı, farklı yapıları var. Yani sağcısı var, solcusu var, ne bileyim dincisi var. İşte Adnan Oktar'ı da aslında bu adam Siyonist ve İsrail'le çalışıyor. Bu adamı getirdiler, İsrail'e en karşı olan hareketin içine yerleştirdiler. Milli Gazete'de de yazıyordu, Yeni Şafak'ta da yazıyordu. Akit'te de tam sayfa parasını verip yazılar yayınlıyorlardı. Yani bunlar bizim dışımızda değildi ki. Peki Türk devleti bunu ne, niye fark etmedi ya da biz niye fark edemedik?
Niye?
E, görmek istemezsen görmezsin.
Ben açıkça söylediğim için her adımda dışlanıyorum. Dışlanmaya çalışıyorum, dışlanmıyorum. Ben halkın, e, halk beni biliyor. elli dört yıldır yazıyorum. Sağcısı da bilir, solcusu da. Komünist Partisi açılsın diye açlık grevine destek verenlerle beraberdim. Ben hiç parti üyesi olmadım, Milli Nizam dışında. O da on iki Mart'ta ilk mahkumiyetimi aldım. on iki Mart öncesi Milli Nizam Partisi Gençlik Teşkilatı'ndaydım. Onun dışında ben parti...
Sayın, Sayın Dilipak, e, e, zamanınızın dar olduğunu bildiğim için daha çok soru sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi siyasal İslam diye bir tez ortaya e, kondu.
Onu Olivier Roy Fransa'da ortaya attı. Önce adam doğruydu. Sonra onu da çarpıttılar. Devletin örgütlediği İslam siyasal, sivil toplumdan gelen dini talepler siyasal İslam değil. Ama e, bu hareket Türkiye'de de çarpıtıldı, Fransa'da da çarpıtıldı. T S E damgalı bir din, mesela bu anlamda C H P de çok temel sorumlu suçludur. Çünkü e, Diyanet'in devlet dairesi memuru olması üzerinden e, T S E ki bu konuyu tartışan benim kapsamlı bir kitabım var. Bu din benim dinim değil diye. Siyasal İslam'a karşı bin dokuz yüz doksanda, ilk doksan üçte çıkmıştı bu kitap. Bunu bugün AK Parti dönemindeki uygulamaları da siyaset üzerinden kimi getirirlerse C H P üzerinden Aleviliği dizayn ederler. Ne bileyim işte sağ iktidarlar, Nurlu Süleyman üzerinden Morrison Süleyman da diyebilirsiniz. <laughs> Nurcuları dizayn ederler.
Size şunu sormak, size
Yani FETÖ üzerinden Amerika bile, Amerika'nın Türkiye'de İslam'ı var. İngiltere'nin Türkiye'de İslam'ı var. Herkesin bir İslam'ı var. Ya da Rusya'nın Çeçenistan'da bir İslam'ı var. Nedense demin bak hani bilgi sahibi olmadan kanaat sahibi oluyoruz ya. Siyasal İslam'ı üç boyutlu olarak algılarsak, aa hepimizi oyuna getirmişler. Siyasal İslam söylemi üzerinden e, Müslümanları eleştiren solcular da yanlış yerde duruyorlar. Ya da e, buna karşı çıkarken ben de e, karşımdaki muhatabı bilgilendirmek yerine ağız dalaşına giriyorum. Halbuki hepimiz kendi gerçeğimizi e, insan gibi mesela oturduk konuşuyoruz.
peki Sayın
Siz soruyorsunuz ya bu Agartha ne, ne bileyim Habat nedir?
Sayın Dilipak,
Tamam, ben de söylüyorum.
Sayın Dilipak, e, Adalet ve Kalkınma Partisi ve lideri e, Cumhurbaşkanı kimin İslam'ı?
Ah, bakın e, şimdi bu pop, folk İslam diye, Euro İslam diye bir defa ta Fethullah Gülen anlaşılana kadar ne istediler de onlar vermedik ki. Dolayısıyla Amerikano İslam, yine bunu eğer izleyiciler bulup okurlarsa ilk defa ben FETÖ'nün bin dokuz yüz doksan bir yılında çalışmalar başladı. FETÖ altmış ikiden beri aktif C H P ile çalışıyordu başlangıçta. Daha sonra sağ transfer oldu. Ankara'ya gelişleri C H P M S P koalisyondan sonradır. Ecevit'e şefaat edecek adamdır. Bunu e, C I A ile tanıştıran Fuat Doğu'dur ya da Kasım Gülek'tir. Yani C H P'nin İslam'ı olarak doğdu. C H P M S P koalisyondaki yetmiş dört affından sonraki ayrışmadan sonra Nurlu Süleyman'ın kontrolüne geçti. Ondan sonra e, Kenan Evren'in kontrolüne geçti. doksan bir yılında da Graham Fuller'in kontrolüne geçti. O zaman benimle de görüştüler ve ben işte bu din benim dinim değil kitabını yazdım.
Kim görüştü sizle?
E, Graham Fuller konuştu. Yani bana da beraber çıktı.
Birebir mi görüştünüz?
Efendim, evet, birebir konuştum.
Hı hı.
Bunu da açıkladım ben. Niye bana bunu kimse itham etmiyor? Kimsenin bilmesi mümkün değil. Ben söyledim. Bak bu Amerikano İslam geliyor dedim. Ondan sonra o günden beri de bana can güvenliğinden koruma yapılıyor.
Ne de, ne de, ne dedi, e, Fuller size?
Hatta
Fuller dünyanın en karanlık.
e, beraber çalıştık. E, tamam, C I A'nın bu bölgeyi çok iyi bilen, Türkçeyi de çok iyi bilen bir sürü kişiyle konuştu. Solcularla da konuştu. Onlarla da anlaştılar. Bir sürü toplantılar yapıldı. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ndeki bu akademisyenlerle de yaptıkları çalışmalara, Boğaziçi Üniversitesi'ndekilerle de görüşmeler yapıldı. Ben bunları o zaman açıkladım. Yani riskli bir açıklama açıkladım ama kim dinler? Bana Uluslararası İnsan Hakları Ödülü verdiler o zamanlar. Çünkü hayır demem mümkün değil. Hem e, havuç büyük hem sopa büyük. <laughs> Yani Allah'tan korkmasam...
Peki, e, o zaman sizin tarifinizle, e, Erdoğan hareketi diyeceğim ben A K P'ye.
Evet.
Ameriko İslam diye tarif edilir mi?
Fethullah Gülen'le o beraber oldukları dönemde Amerikan, zaten bu kitabın yeni baskısı birkaç ay önce çıktı ve AK Parti dönemindeki resmi din öğretisi üzerinden bir eleştiri. Kitabın adı Bu Din Benim Dinim Değil. Bunun ilk yarısı o e, Fethullah Gülen'in yeniden yapılandırıldığı doksan bir.
Peki
Bakın şunu anlamıyoruz bir türlü. Fethullah Gülen'i kim örgütlediyse B Ç G'yi de onlar örgütledi. İslam'a karşı sopa birinin elindeydi.
Batı Çalışma Grubu.
İslam'a, evet, İslam'a karşı havuç birinin elindeydi. Cumhuriyet mitinglerini kim nasıl yaptı? Bakın bakalım. Ya da A D D, Atatürkçü Düşünce'de Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği nasıl örgütlendi? Buna bakın, ol mahiler ki derya içredir de deryayı bilmezler. Alın size Kalkancı'yı kim örgütledi? Kalkancı, Sisi, Travesti Sisi, Tuncay Güney, onlar öndeki işçi arılar. Arkada kim vardı? Derin devlet vardı. Önde kim vardı? Kaptakon tüccarını tarikat şeyhi yaptılar. Onu yöneten kimdi? Şimdiki bir bakanın kız kardeşiydi.
Kim o?
Peki kim araştırırlarsa bulurlar. Ee, onun önünde de şimdiki İslami bir partinin e, oğlu ve kızı vardı halifeleri olarak da.
Ya bir türlü anlamak istemiyoruz. Görmek istemiyoruz. Yani kim kimdir, nereden geliyor, ne Adnan Oktar'ı anladık mı ki? Hala neden? Yok işte kızları taciz etmiş. <laughs> Ya siz neyle uğraşıyorsunuz kardeşim ya? Neyle uğraşıyorsunuz?
Peki, e, Sayın Dil...
Soros'un Vakfı'nı kim kurdu? Soros'un Vakfı'nı. Evet, TESEV kurdu. TESEV bir zaman bakanlıkların sanki müsteşarı gibi çalışıyordu.
Evet.
Kanun tasarıları da hazırlanıyordu.
Sonra koptular.
Evet. E tamam da yani bir...
Şimdi önce şu,
Peki bakın bu içerideki, içerideki Kızıl Soros dedikleri adam içeride. Ya bu TESEV'deki bir Soros'un fonlarını yöneten bir komisyonun bir üyesiydi. O komisyonun işte bizim Kızıl Soros dedikleri.
kim o? Kim?
İçeride, Gezi'deki içeride. Ama onun o sekreteri, bu işleri koordine eden TESEV'de Cumhurbaşkanlığında anayasa taslağı hazırlayan arkadaşımız Uçum. O da solcu. Yani ka, ka, ne bileyim ben ne işte, Soros solcu mu?
Uçum solcu mu?
Yani bana şimdi ben bunların hepsi ironi olarak söylüyorum.
Şimdi, şimdi sizin, şimdi sizin,
İroni olarak söylüyorum.
sizin anladım. Sizin e, Kızıl Soros dediğinizi ben biliyordum da Ali uyardı, izleyici biliyor. Osman Kavala'dan söz ediyorsunuz. Siz onun...
Tabii Osman ben Osman Kavala'yla da beraber de çalıştım. Ee, yani tezkereye hayır derken bakın Osman Kavala o da bu grubun içindeydi. Osman Kavala'yla ben bilişimde de beraber çalıştım.
Peki bir şey soracağım.
Yani
Sayın, Sayın, Sayın Dilipak, siz e, önce şunu halledelim de e, tek tek anlaşılsın. Özal'ın bir Amerikan, e, pardon, e, Erdoğan'ın bir Amerikan e, dini yaratarak Türkiye'de e, İslamcılar, e,
hayır, Erbakan demiyorum. Yani Erdoğan'ın içinde hala bu, bakın yeşil fe, feminizm de üretiliyor.
Erdoğan.
Yeşil liberalizm de üretiliyor. Yeşil sermaye de üretiliyor. Yeşile boyadınız mı L G B T bile e, yani o dönemde daha e, bunu C H P yapacak olursa sokaklara çıkıyorduk. Ama e, kimi içeri iktidara önünü açıyorlarsa onun üzerinden onun ait olduğu kitleyi libere ediyorlar. Bu özgürleştirme mutlak anlamda değil.
Peki bu Ali, e, Ali Erbaş'ın Ali Erbaş'ın kızı otomobilinin e, şeyine, anahtarına e, şiir yazacak kadar başka bir dünyada yaşıyor.
Dönüştürüyorlar.
E, Şebnem Hanım ıstakoz e, paylaşıyor.
Tamam.
E, böyle bir dünya var. Bugünkü örneğin e, Diyanet e, ne tür bir İslam'ı e, temsil ediyor?
Hayır, bakın o devlet dairesidir.
Bugünkü, bugünkü A K P, A K P nasıl bir İslam'ı temsil ediyor?
Yani sonuçta bir
Yani Diyanet'ten başlayalım isterseniz.
Bakın şimdi zorunlu olduğunuz şeyler ayrıdır. Diyanet'in konumunu tartışan yine benim başka çalışmalarım var. Bugünkü tevarüs edilen statü anayasanın başlangıç ilkeleri çerçevesinde T S E, T S E damgalı bir dinin misyonerliğini yapmak zorunda. Bundan ne kadar kendi...
Ama öyle değil artık galiba.
Hayır hayır öyledir. Yani bu eğer yasanın dışındaysa... Ya ama öyle bir oportunizm var ki Türkiye'de hacı demek yasayla suç ama hac yönetmeni çıkartabilirsiniz. Bu C H P de böyle. Demokrat Parti de böyleydi. C H P'nin daha sonraki daha ne bileyim her şey Türkiye'de birbirine karışmış vaziyette. Bunlar eğer yasanın kendilerine anayasa çerçevesinde yasanın verdiği e, alan içerisinde görev yapacak olsalar çok daha felaket bir durum ortaya çıkar. Onun için Diyanet'i eleştirmek bu anlamda ya da Diyanet İşleri Başkanı'nın oğlu da kızı da başka yerlerde de olabilir. Yani Peygamberin Hazreti Nuh'un oğlu gemiye binmedi. Hazreti Lut'un karısı da L G B T'lilerle birlikte kaldı sonra. Onun için yani peygamberin oğlu ve kızı üzerinden peygamberi suçlayamazsınız.
Yo yo ben Ali Erbaş'ın Ali Erbaş'ın Ali Erbaş'ın kendisi için söylüyorum ben.
Firavun'un karısı, Ali Erbaş'ı söylüyorum. Ali Erbaş'ın kızı.
Bize bir lokma bir hırka öneriyor ama ortada büyük bir şatafat var.
Ha.
Aynı şekilde Sayın Erdoğan biz e, bedel ödedik diyor. E, ancak e, biz bedel ödedik, halkımızı ödetmedik diyor.
Bakın tutarsızlık varsa, bakın tutarsızlık varsa yargı yoluyla, idare yoluyla e, ya da Sayıştay denetimiyle ortaya konulabilir.
beş yüz elli
Her müessesede, her yerde, her zaman yanlışlar olabilir. Yani bu C H P'de de böyle, AK Parti'de de böyle, A D D'de de böyle, darbeci generaller döneminde de böyle. Ben hiç e, ömrüm boyunca gaz yazı, yazarlığa başladığımdan bugüne kadar kesintisiz sanığım. Yani ben de öbür tarafı sayayım, siz de bu tarafı sayın. Çamur deryasında yüzeriz. Şunu kabul edelim. Haksızlık kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun, mazlumdan yana, zalime karşı.
Peki, e,
Bakın Firavun'un karısı benim annem. Firavun'un hizmetkarı Hazreti Hacer, insanlık tarihinin en muhteşem bir iki kadınından biridir. Meryem kadar, Hazreti Meryem kadar azizdir. Ben Firavun'a kızıp onun karısına küfretmem. Ya da e, peygamberi e, kabul ettim, oğlunu da kabul edeyim demem.
şunu, şunu sormak istiyorum.
Haksızlık kimdense, yanlış kimdeyse önce yanlışı yapmasına engel olalım. Olmuyorsunuz. Yanlış ortaya çıktıktan sonra ikaz edelim.
Tazmin etsin, tövbe etsin. Onu da yapmıyorsa mahkum edelim, görevden alalım.
Peki ben şunu şunu anlamak istiyorum. Mesela Menzil hakkında ne düşünüyorsunuz? İsmail Ağa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi
Çünkü bunları
bakın şimdi tekil örnekler üzerinden gidecek olursak ben bir kesimdeki yanlışı söylersem öbür kesimdekini de söylerim.
Hayır,
O zaman da çamur deryasında yüzeriz.
şu anlamda yanlış.
Menzil mi olur, İskender Paşa mı olur, neresi olursa olsun, Mahmud Efendi mi olur, hiçbiri beni ilgilendirmiyor.